Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Çok şükür. Bugün sizlerle birlikte Başak Park A V M'ye gireceğiz. Bakalım neler var, ne güzel şeyler var. Hepsini size göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar çok uygun fiyatlı ürünler var. Çok uygun fiyata çok güzel ürünler var. Hepsini size göstereceğiz. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Burada böyle ne alırsan on liraya, ne alırsan beş lira, ne alırsan iki lira köşesi var. Hepsini sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için bizleri takip edip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmak ücretsizdir. Lütfen bizlere destek olmak adına bizlere abone olun. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Aşağıya bu mağaza ile ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen bizlere destek olun. Destekleriniz çok değerli. Sizleri çok seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Tekrardan iyi seyirler.
Şöyle çay bardağı var arkadaşlar. Paşabahçe'nin yüz elli liradan yüz on T L'ye düşmüş. Şöyle bir bakalım fiyatına. Bir tane sunum tabağı var arkadaşlar, sunumluk. Bunun fiyatı seksen liradan elli T L'ye düşmüş. Şu şekilde.
Bak bunun farklı çeşitleri de var. Daha böyle altı değişik desenli olanlar var. Bakın. Şöyle çok güzel gerçekten modelleri de var değişik değişik. Bu var. Bu da böyle tepsi gibi bir şey. Şöyle bakalım birlikte. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı da şöyle göstereyim, elli lira.
Şöyle çay bardakları var arkadaşlar. Bak bunların fiyatı da yüz elli liraymış Lav'ın. yüz beş T L'ye düşmüş. Şöyle. Şöyle uygun fiyatı arkadaşlar. Çay tabağı var. altı tane elli T L'ymiş. Bak fiyatına bakalım. Şöyle Paşabahçe'nin su bardağı var. altı kişilik arkadaşlar. elli altı liradan kırk T L'ye düşmüş. Şöyle Lav'ın su takımı var arkadaşlar. Fiyatını size söyleyeyim. yüz seksen T L'den yüz elli T L'ye düşmüş. Şöyle bir bakalım.
on sekiz parça bu arada. Aa bak hani şurada da kavanozlar var. Şu üstteki kavanozlar elliden kırka düşmüş.
Aa,
Şu alttakiler de bunlar ne kadar? Bunlar da otuza düşmüş kırk liradan.
bayağı güzel indirimler arkadaşlar. Çok güzel bir ayaklı sunumluk var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, gösterelim size bak. Fiyatı da yüz kırk beş liradan doksan beş T L'ye düşmüş. Büyük sunumluk bir kase var arkadaşlar. Fiyatı kırk iki T L'ymiş. Şöyle bir bakalım.
Gayet de güzel arkadaşlar. Şu kaseler de bunlar da otuz beş liradan yirmi liraya düşmüş. Bakın çeşit çeşit renkleri de var. Bakalım şöyle. Bak böyle beyazımsı var.
Değişik renkleri var, model model. yirmi T L. Şöyle koyu renkleri de var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bak, krem rengi. Bunlar da yirmi T L. Şubat bardağı var arkadaşlar. Altılı. Fiyatı da yüz yirmi T L'den yetmiş T L'ye inmiş. Şöyle bir bakalım. Gayet de güzeller.
Bu bardakların şekli gerçekten çok güzel. Bak markası da böyle bir şeymiş. Görmeyenler için onu da gösterelim. Burada da bak neler var. Çerezlikler on beş liradan on liraya düşmüş. Çok güzel, bunların fiyatı da bayağı uygunmuş.
Avantajlı fiyatlar. Harika.
Bakın şöyle çeşitlerine de bakalım sizinle birlikte. Cam çok güzel gerçekten.
Şöyle camdan bir sunumluk buldum arkadaşlar. Çok da güzel. Fiyatı da doksan beş T L. Şöyle bir bakalım. Gayet de güzel.
Bak şurada aynı çok güzel bir Paşa Bahçe'nin çay seti var. Şuna bakar mısın güzelliğine?
Aa, çok güzel. Bayıldım ben bu ürüne.
on iki parça tam takım arkadaşlar. Bunun fiyatı üç yüz kırk liradan iki yüz liraya düşmüş.
Çok da güzel bir indirim var.
Harika gerçekten.
Bir mama seti bulduk arkadaşlar. Bunları da size gösterelim. Fiyatları doksan beş T L. Şöyle bir bakın. Çeşitleri çok güzel. Şöyle.
Porselenmiş bu arada bakın.
Kaliteli bir ürün. Ben çok sevdim. Sizler de sevdiniz mi?
Desenleri falan çok güzel. Tam çocuklara yönelik. Bak hani bir de burada bö-, böyle bir yedi parça set varmış. Bak bunun fiyatı da iki yüz yirmiden yüz yetmiş dokuza düşmüş.
Çok güzel. Onlara bayıldım ben. Çok güzel bunlar.
Kase seti. Güzel. Bir tanesi büyük, diğerleri küçük.
Evet. Güzel bir indirimli yer bulduk size. yirmi liradan on liraya inmiş. Bak şöyle şahane ürünler arkadaşlar. Size tek tek gösterelim ürünleri.
Bak bunlar da on beşten yedi buçuk liraya düşmüş.
Oo, bu daha güzel. yedi buçuk lira.
Bunlar gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar ve uygun fiyatlı.
Ürünler de güzel. Kampanyada bir çay takımı var arkadaşlar. Şunun fiyatını da size söyleyeyim. yüz elli liradan yüz yirmi T L'ye düşmüş. Bak şöyle gayet de güzel modeli.
Ama çay bardağının şekline bayıldım. Gerçekten çok güzelmiş. Çok şık duruyor.
Evet. on iki parça bir de.
Hı hı, güzel bakın. Şöyle bir tane sunumluk var. Bunun fiyatı da iki yüz liradan yüz otuz dokuz doksana düşmüş. Bak bu da ayaklı sunumluk diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Çok güzel, çok şık.
Aa, çok değişik bir ürün.
Hı hı. Şöyle arkadaşlar ne alırsan on lira köşesine geldik. yirmi liradan on liraya düşmüş burada. Ne alırsanız on lira. Bakar mısınız şu kaselerin güzelliğine? Çerezlik olarak kullanabilirsiniz. Tuzluklar, biberlikler var. Bunların fiyatı da yine on lira. Bakar mısınız şu güzelliklere?
Çok güzel. Geçen hafta biz de almıştık. Geçen zaten size de gösterdik. Çok memnunuz bu ürünlerden. Böyle uygunluğu görmedik arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Gelin buradan alışveriş yapın.
Hepsi on lira arkadaşlar. Bu tezgahta ne görüyorsanız şu anda bunların fiyatı on lira. Çay tabakları, zeytinlik, çerezlikler.
Arkadaşlar bak bunlarda da kampanya var. Burada da ne alırsan on lira. Şöyle şunların güzelliklerine bir bakar mısınız? Renklerine, bordosu, krem rengisi, siyahı. Çok şahane ürünler. Bu fiyata da böyle bir şeyler kalmadı. Ürünler kalmadı artık. Şöyle bir bakalım çeşit çeşit arkadaşlar. Tabak var arkadaşlar. Şöyle bak bunun fiyatı da seksen liradan elli liraya düşmüş. Cam çok güzel bir ürün. Lokumluklar var arkadaşlar. Bak fiyatları da elli liradan otuz beş T L'ye düşmüş. Bunlara bayıldım ben. Şunların renklerine bir bakar mısınız?
Rengarenk, değişik değişik renkleri çok güzel gerçekten. Ben bu tasarıma bayıldım. Çok güzel fikir.
Ben de bayıldım. Çok güzeller arkadaşlar. Burada da kampanya var kaselerde arkadaşlar. Bak otuz liradan yirmi liraya düşmüş. Bunlar da çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Harika.
Gerçekten çok şık duruyor.
Kenarları böyle yaldızlı sarı.
Çok güzel ürünler.
Bu çay tabakları ne kadar acaba? Bunlar da mı aynı fiyat? yirmi lira mı yoksa değil mi? Bundan emin olamadım arkadaşlar. Ama bak bu reyon yirmi lira. otuz liradan yirmi liraya düşmüş reyonu. Şöyle gösterelim size başka neler var. Çeşit çeşit hepsini gösterelim istiyoruz. Bakın bunlar da arkadaşlar on yedi buçuktan on liraya düşmüş bu kaselerde.
Aa, onlar da çok ucuz arkadaşlar. on liraya bir şey kalmadı. Şöyle bir bakar mısınız?
Hı hı.
Çok güzeller hem de. Ve kötü bir ürün de değil bunlar.
Evet, re- renkleri falan da çok güzel.
Kaliteli.
İnsanın içini açıyor.
Renkleri de çok güzel.
Bakar mısınız şuraya ona?
Çerezlik yani.
Hı hı.
Yapabilirsiniz bunlardan.
Anne şu ne kadarmış ya bu cam? iki yüz yirmi beş demiş.
Aa.
Bu da çok güzel bak, altılı hem de.
Oo, çok güzel.
Set yani bildiğin.
Evet evet set.
Böyle çok güzelmiş.
Güzel bir sunum tabağı var arkadaşlar. Bakınız. Bunun fiyatı da yüz elliden yüz yirmi beşe düşmüş. Bakınız çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Şurada da arkadaşlar küçük küçük böyle kaseler var. Bunlar doksan lira dörtlü olarak satılıyormuş bak bunlar.
Ay onlar da çok güzel.
Perotti markasına ait. Bak daha büyükleri var. Gayet de güzelmiş bunlar ya. Bayıldım bunlara. Bakar mısınız?
Çok güzel. Ben de bayıldım. Baksana şöyle çok güzel duruşları falan, şekilleri. Bayıldım bunlara.
Bak dörtlü olanlar, daha büyük olanlar iki yüzden yüz yirmi liraya düşmüş. Bunlar daha büyük olanları. Çerezlik gibi olanlar tam.
Şöyle çok güzel bir sabunluk buldum arkadaşlar. altmış liradan kırk liraya düşmüş. Şöyle çok güzel bir ürün. Sevdim bunu. Sizler de beğendiniz mi? Şöyle borcamların başına geldik arkadaşlar. Bunun fiyatı da yüz T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Çok güzel.
Şöyle cam kapaklı kek fanusu var yirmi altı santim. Bunun fiyatı iki yüz liraymış. Bakar mısınız ne kadar güzel. Şöyle altı bambunu. Üstü de cam. Çok güzelmiş gerçekten bu fanus. Bak şurada bir tane anne çay pasta tabaklı set varmış. Bu da üç yüz on dokuz liraymış.
Oo.
Ama çok güzel bak. Hem pasta tabağı var hem çay seti var.
Aa, çok güzel.
Bakın tabakları da bu şekilde. Pasta tabakları da bu şekilde. Desenleri aynı zaten.
Şöyle kek kalıbı var arkadaşlar. yüz liradan yetmiş T L'ye düşmüş. Şöyle bir bakalım. Bak ne kadar güzel camdan.
Bunlar da Paşabahçe'nin. Bak burada da bir tane şey var. Bu da yine ayaklı tepsiymiş. yüz altmış liraya düşmüş iki yüz elli liradan.
Evet, bayağı güzel bir indirim var gördüğünüz gibi. Bunları size indirimli ürünleri göstermek istiyoruz hepsini.
Bak kapaklı tencere doksan liraya düşmüş.
İkili borcamlar var arkadaşlar. yüz liraymış. Bak şöyle. Şuna geçelim. Ee,
Dondurmalık varmış. yirmi beş doksandan yirmi liraya düşmüş bunlar da bak.
bunlar da çok güzel.
Gerçekten güzelmiş. Bak yine tekrardan devam edelim şu borcamlardan isterseniz. Bunlar da yüz on liradan yetmiş liraya düşmüşler. Bak böyle kapaklı ve bayağı da güzel dikdörtgen şeklinde diyebilirim. Bakalım tekrardan devam edelim şöyle neler varmış. Aa bak şu kase setleri ne kadar güzelmiş anne. Bunların fiyatı yazmıyor galiba ama.
Bilezikler de arkadaşlar kampanyaya girmiş. otuz liradan on beş liraya inmiş. Şöyle bir bakalım bak, model model, çeşit çeşit. Şöyle bak. Çok güzeller.
Ne güzel farklı farklı desenleri var. Baksana anne.
Bir de fiyatları çok uygun. on beş T L arkadaşlar. Kalmadı on beş liraya tabak.
Bak şöyle göstereyim hepsini sizlere.
Bardağı var dörtlü. Fiyatları da arkadaşlar yüz yirmi T L. Bak size gösterelim şöyle.
iki yüz liradan düşmüş bu arada, bu Perotti markasınınmış. Bakalım başka neler var indirimde. Bak yüz seksen liradan yüz liraya düşen dörtlü bardak var yine. Bunlar da böyle.
Bak çok güzel, uygun.
Bak bunlar.
Şöyle güzel bir ürün buldum arkadaşlar. Bunun fiyatı da seksen T L'ymiş.
Kapaklı dikdörtgen borcam. Bak bunlar da yetmiş liraymış yine, kare tencere diye geçiyor. Bak şu büyük camdan olanlar. Gayet de güzel görünüyor. Estetik görünüyor yani. Onu söyleyebilirim. Bak burada da borcamlara bakalım tekrar. Şu kare tepsi var. Bu da yetmiş liraya düşmüş. Kaç liradan düşmüş? yüz liradan düşmüş sanırım.
Evet. Değişik bir model çerezlik bulduk arkadaşlar. Şöyle altılı. Fiyatı da seksen T L'ymiş. Şöyle göstermeye çalışıyorum size.
Açamadık bir türlü. Dur açabilirim. Şöyle.
Heh, açtık.
Heh. Bak ne güzel renkleri böyle, ne derler, parlak parlak.
Çok güzel renkleri var.
Hı hı.
Harika. Kampanyada yemek tabakları var arkadaşlar. Bak otuz üç liradan yirmi T L'ye düşmüş. Çok güzel yemek tabakları. Bakar mısınız?
Ve bunlar porselen arkadaşlar. Hani seramik mermik de değil. Gayet de güzel yani. Kaliteli görünüyor. Onu da söyleyeyim size.
Bence de çok kaliteli. Güzel şekerlikler var arkadaşlar. Bunların fiyatı da otuz T L. Bak şöyle model model var. Hepsinin fiyatları otuz. Şöyle çok güzeller. Şöyle bir bakalım. Borcama geldik. Bu borcamın fiyatı da
altmış T L'ymiş. Gayet de güzel. Bak şunlar da var. Bunlar da otuz beş liraymış. Çok uygun bence bunların fiyatı.
bence de otuz beş liraya borcam kalmadı.
Hı hı. Bak şunlar da yine otuz beş lira keza. Bunlar da öyle. Yuvarlak tepsi.
Çok uygun fiyatları.
otuz beş liraya gerçekten borcam kalmadı. Bakar mısınız? Hepsinin fiyatı şöyle bakalım. otuz beş lira.
Evet.
altmış liradan düşmüşler bu arada.
Şöyle fakirin kahve makinesi var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Bunun fiyatı da bin üç yüz doksan dokuz T L'ymiş.
iki bin beş yüz liradan inmiş arkadaşlar. Cam sürahi var arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da şöyle yüz altmış liradan yüz liraya düşmüş. Şöyle elektrikli dikey süpürge var arkadaşlar. yedi yüz liradan beş yüz liraya düşmüş. Bak bunda da iki yüz liralık indirim var. Cam yağlık var arkadaşlar. Bunun fiyatı da elli T L'ymiş bakınız. Çok güzel.
Bunların uçları da güzel oluyor. Böyle yağı az akıtıyor, onu da söyleyeyim.
Evet, tasarruflu.
Ayaklı kadeh bardak yüz kırk liraymış. Bunlar da altılı olarak satılıyor ama çok güzel. Baksana Paşa Bahçe'nin.
Aa, çok güzel Paşabahçe'nin ürünü. Şöyle altılı bardak var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle saplı, doksandan kırk dokuza inmiş.
Bunlar da arkadaşlar Paşabahçe'nin borcamları yirmi T L. Şöyle gördüğünüz gibi model model var. Bakınız şöyle.
Şurada bir yemek takımı var. İndirimde şu anda iki bin beş yüzden bin dokuz yüz liraya düşmüş. yirmi altı parçaymış. Markası da İpek'miş. Ama çok güzel. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Çok kaliteli ürünler arkadaşlar. Biz burada hissediyoruz. Sizle de söylüyoruz. Bunların yanına geldik arkadaşlar. Bunların üçlüsü doksan T L. Şöyle çeşit çeşit bir bakalım.
Bak bunlar da yetmiş liraymış. Bunların üçlüsü de yetmiş lira. altmış dokuz lira daha doğrusu. Direkt yuvarladım da altmış dokuz liraymış aslında. Küsuratı yokmuş.
Aynen.
Bak bunlar da yine seksen dokuz lira. Rengarenk farklı farklı çeşitler var. Böyle bir yemek takımı var. iki bin dört yüzden bin beş yüz liraya düşmüş. Bunların da şekillerine, şeylerine bayıldım. Bakar mısınız şöyle güzelliğine?
Şekerlikler var. Bayıldım bunlara. Rengarenk arkadaşlar. Fiyatı da altmış beş T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Şunların renklerine bayıldım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bize bol bol yorum bekliyoruz sizden.
Bak etiketi de burada. Göstereyim hemen.
Şöyle yemek takımı var arkadaşlar. Fiyatı da bin beş yüz T L, bin beş yüz T L. Şöyle şunların güzelliklerine bir bakar mısınız? Bayıldım şunların renklerine. Çok güzel. Baksana ağır duruyor.
Evet, ben de çok beğendim. Gerçekten güzelmiş.
Çok güzel. Param olsa alırım. Arkadaşlar üçlü kırk beş T L. Bak bardaklar. Şöyle bir bakalım. Çeşit çeşit var arkadaşlar. Şöyle bak.
elli dokuz lira bunlar da. Bak şöyle göstereyim size. Bu elli lira mesela şunlar. Bunlar elli beş lira. Böyle değişiyor. Şöyle aşağı doğru, yukarı doğru bakalım. Bak bunlar var. iki yüz altmış liraymış cam sürahi. Çok güzel ama ya.
Aa, çok güzel onlar.
Çeşitlerine bakar mısınız? Çok değişik modeller var burada. Bayıldım bunlara gerçekten. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim yukarıda.
Takımı da arkadaşlar bin altı yüz elli liradan bin iki yüz elli liraya inmiş. Bak çok güzel bir indirim var. Şunların modellerine bir bakar mısınız? Çok güzel şekilleri, modelleri çok güzel. Bir su takımı bulduk arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bunun fiyatı da dört yüz yetmiş beş T L'ymiş. altı tane bardağı var. Şöyle bir sürahisi var. Bak.
Ama şekilleri çok güzel. Bardakların falan ovalliğine bakar mısın? Çok hoşuma gitti benim bu takım.
Bir de rengi de çok güzel. Siz göremiyorsunuz ama sarı böyle ama çok tatlı bir sarı.
Hı hı. Bak tepsi de iki yüz yetmiş beş liraymış.
Şöyle üçlü baharat takımı var. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle çok şirinler.
Üçlü değil anne, arkada iki tane daha var.
Ha beşli.
Beşli. Hı hı.
Bak arkadakini görmemişim, pardon.
Bak bunlar da iki yüz altmış beş lira. Bunlar da böyle. Çok güzel. Kaç parça? Oo, bayağı var.
Fiyatları da uygun arkadaşlar bunların.
Evet evet. Şu da iki yüz on dokuz liraymış. Bu da üç tak-, üç takım.
Yemek takımı var arkadaşlar. Fiyatı da iki bin beş yüz T L'ymiş. Bak bunlar da çok güzel renkleri. Maviş maviş. Bayıldım bunlara.
Burada gördüğünüz bütün takımların fiyatı iki bin beş yüz lira. Bak bunun da fiyatı iki bin beş yüz lira.
Bak bu da sade bir takım gördüğünüz gibi. Nasıl yani hangisini arzu ederseniz hepsi çeşit çeşit güzel ürünler var.
Aynen. Sizlere çeşit çeşit göstermeye çalışıyoruz. Bak bu kaç paraymış? Bu da bin sekiz yüz liraymış. Ben bunu da çok beğendim anne. Şuna baksana.
Evet, onun fiyatı daha uygun.
Hı hı.
Evet, bu, o da çok güzel.
Bak şöyle göstereyim teker teker bütün parçalarını.
Şu ikili kaseler arkadaşlar, çorba kasesi yetmiş T L'ymiş.
Bunlar gayet güzel, çok hoş ya.
Evet, şunlara geçelim. Bak bunlar da doksan T L altılı.
Altılı. Hı hı, altılı kase.
Hı hı. Bunlar da çok hoş. Baksana şöyle.
Bunlar da seksen yedi buçuk liraymış. Bunlar da altılı yine. Değişik çeşitli.
Hı hı, kare.
Hı hı.
Şöyle şunlara geçelim.
doksan beş liraymış bunlar da altılı.
Aa, bunlar da çok güzel.
Ay bunlar çok güzelmiş anne, bayıldım ya.
Vallahi ben de bayıldım. Çok güzel.
Bak bak çeşit çeşit. Çok güzel gerçekten. Şu dondurmalıklar da çok güzelmiş ama bunların fiyatını göremedim.
Şekerlik, şekerlikler de arkadaşlar altmış beş T L. Bak rengarenk. Ay çok güzel renkleri var.
Şunların renklerine bayıldım resmen.
Kahve fincan takımı var. Altı, altılı arkadaşlar. Fiyatı da iki yüz on T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Şimdi çok güzel, benim de beğendiğim, sizin de beğendiğiniz yemek takımının başına geldik. Çok güzel yorumlar aldım bununla ilgili. bin yedi yüz yirmi lira arkadaşlar bunların fiyatı.
yirmi dört parça.
Çok güzel, bayılıyorum bunlara. Şunlar var bak yanındakiler.
Bunların fiyatı da aynı arkadaşlar. Bunlar da yine aynı şekilde. Ee, bak bu, bu, ay yani bu ne kadar güzelmiş.
Ay o da çok güzelmiş. Şuna bir bakar mısınız?
Bunun fiyatı da bak ne kadar göremedim ama.
Görürsek biz size söyleriz ama göremedik fiyatını da. Şöyle çerezlikler var arkadaşlar. Altılı, fiyatı doksan bir lira.
Bunlar hediyelik kase diye geçiyormuş. Baksana çok güzel, çok mini mini.
Çok kibarlar. Şöyle çay takımı var arkadaşlar. Fiyatı da iki yüz seksen beş T L. Şunun şirinliğine bir bakar mısınız? Harika.
Hem böyle demliği var arkadaşlar. Hem böyle iki tane bardağı, iki tane de alt böyle tabağı var. Bakın. Çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım. Anne bu da çok güzelmiş ya. Bunun fiyatı niye yok?
Aa, onun fiyatı yok. Ama çok güzel bir ürün o da.
Evet.
Bunlarda da kampanya var yemek tabaklarında arkadaşlar. Bak kırk liradan yirmi beş T L'ye düşmüş. Çok da güzel tabaklar. Bak size gösteriyorum.
Çeşit çeşit bakın. Şöyle desen desen. Hepsinin farklı farklı desenleri var ve fiyatları bence uygun.
Şöyle dört yüz, dört yüz yetmiş beş lira şunların fiyatı. Şunlar da fiyat
üç yüz seksen lira.
üçlü lavın ürünü seksen T L'ymiş.
Bak etiketini de göstereyim şöyle sizlere.
yirmi sekiz parça çay takımı var arkadaşlar. Çay bardağı var, tabağı var. Bir sürü böyle.
Bak şöyle pasta tabakları dahil olmak üzere hepsi var arkadaşlar ve çeşit çeşit. Bunların fiyatı da nerede yazıyor bakalım bulalım.
Bakalım.
iki binden fazladır bence bunların fiyatı. Çünkü baksana çok böyle şey duruyor. Cahcahlı yani aynen.
Kaliteli, ağır duruyor.
Dur bakayım etiketini bulabilirsek size gösterelim. iki bin dokuz yüz elli liraymış arkadaşlar bunların fiyatı da. yirmi sekiz parçaymış.
Şöyle porselen ürünler var. Fiyatı yetmiş T L'ymiş. Şuna bakalım. Bak bu da daha büyüğü. Bu da yüz otuz beş T L'ymiş.
Bu da yüz otuz beş liraymış arkadaşlar. Bir de şurada cam bir ürün var. Bunda da kahve yapıyorsun galiba. Damıtma gibi bir şey olabilir.
Farklı bir ürün, ne olduğunu anlayamadım.
Bilen varsa yoruma bekliyoruz.
Şu üçlü bardaklar da doksan T L'ymiş arkadaşlar. Bak renklerine bayıldım bunların. Pembe, yeşil, gri gibi. Bunlara da çok bayıldım arkadaşlar. Çok güzel renklerine bir bakar mısınız? Çok şahane ürünler.
Ama bunların fiyatı yok maalesef.
Çay, e, takımları var arkadaşlar. Çay fincanları altılı iki yüz on T L.
altı kişilik. Bak bu da çok güzelmiş anne.
Yani on iki parça. Çok güzel arkadaşlar.
Hı hı. Bu da iki yüz liraymış. Aa bak şurada Paşa Bahçe'nin, ay buna bayıldım, espresso bardaklarına benziyor.
Oo, çok güzel.
yüz seksen liraymış fiyatı da. Şöyle bakalım birlikte neler var başka. Aa bunlar ne? Bunlar da çok güzelmiş. Bunların fiyatı var mı?
Bir bakalım.
Varmış. iki yüz on lira. Bunlar da yine altı kişilik ama bunlar sadece bardak. Altı yok sanırım. Aa varmış varmış.
Var var.
Varmış. Aa anne onu nereden buldun? Ne kadar güzel. Ama fiyatı yok arkadaşlar.
on dokuz parça kahvaltı takımı var arkadaşlar. Çok güzeller. Bayıldım bunlara. üç yüz on beş T L'ymiş fiyatı da. Şöyle size göstereyim ayrıntılı şekilde.
Bak tabakları mesela bu şekilde, pasta tabakları, yani tatlı tabakları diyelim.
Çok güzeller.
Şöyle zeytinliği var, bardakları var, çay bardakları var, altlıkları var. Gayet de güzel bak burada. Keramikanın.
Güzel renkli dondurmalıklar var arkadaşlar. Bunları her seferinde size gösteriyoruz. Kulplu, bayıldım bunlara. Ama fiyatlarını bulamadık. Şöyle gene bir bakalım. Bunları gösterelim size tekrardan.
Renkleri harika.
Şöyle çok güzel bir kahvaltı takımı buldum arkadaşlar. Sizler de beğendiniz mi? Ben bayıldım buna. Bak renklerine bir bakar mısınız? Nasıl canlı, ama fiyatını bulamadık arkadaşlar. Şimdi şöyle fincan gösterelim size. Bak bunun fiyatı da beş yüz kırk T L'ymiş. Bak ne kadar güzeller arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Şöyle.
Siyah beyaz gayet güzel. Bak bunlar da var ama bunların da fiyatı yok ya. Bunlar böyle çay fincanı boyutunda, büyüklüğünde.
Pasta tabağı arkadaşlar. Bak bunların fiyatı da otuz beş liradan yirmi liraymış ama çok güzeller. Şunun modellerine bir bakar mısınız? Arkadaşlar seksen iki liradan altmış liraya düşmüş. Bak şunlar saklama kapları. Bunlar çok güzel. Biz evde de kullanıyoruz bunları. Şöyle dörtlü dondurmalıklar var arkadaşlar. Bak bunların fiyatı da yüz yirmi beş T L'ymiş. Pasta tabağı arkadaşlar. Bak bunların fiyatı da kırk liradan yirmi yedi buçuk liraya düşmüş. Bunlar da çok güzel. Biraz daha büyüğü bunlar. Az önce gösterdiklerimizin biraz daha büyüğü.
Bak şunun çeşidine bayıldım elimdekinin, böyle siyah beyaz çok şık duruyor gerçekten.
Çok şıklar ya.
Hı hı.
Ben çok sevdim. Fiyatları da uygun. Sizlere onun için bunları göstermek istiyoruz.
Bak şunlar yirmi yedi buçuk yine aynı fiyat.
Ay bunlar da çok güzel. Harika ürünler.
Böyle ayıcıklar var üzerlerinde. Çok güzel gerçekten. Desen desen farklı farklı ürünler.
Ürünler.
E, takımı bulduk arkadaşlar. Bak bakar mısınız şunların güzelliğine arkadaşlar? üç yüz liraymış. on iki parça.
Çok güzelmiş.
Sevdiğim kaselerin başına geldik arkadaşlar. Altılı yüz kırk lira. Şunların renklerine bir bakar mısınız? Altına benziyor. Çok güzel. Bak şunlar da var pembe. Bunlar da fiyatları,
yüz yetmiş beş T L'ymiş ama çok güzel. Mavisi var, moru var.
ayakları var. Ee, yemek tabaklarında da indirimler var. kırk liradan otuz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel yani boyutları, desenleri harika arkadaşlar. Şöyle on iki parça çay seti var arkadaşlar. Bayağı da fiyatı uygun, yüz altmış T L. Sizlere gösterelim istedik. Sunumluklar var arkadaşlar. Çok güzel. altı tanesi yüz elli T L. Bir bakar mısınız?
Bak şöyle etiketini de göstereyim size. Gayet de güzelmiş. Çok şık ürünler, çok tatlı.
Rengarenk. Bayıldım bunlara. Minik minik bir de.
Bak bunlar da var. Bu kaseler de küçük küçük. Bunların fiyatı nerede acaba?
Bakalım. Şöyle üçlü saklama kabı var arkadaşlar. Fiyatını yüz doksan beş T L. Şöyle gördüğünüz gibi. Kasele, kaselerde de indirim var arkadaşlar. kırk liradan yirmi iki buçuğa düşmüş bu kaseler. Bak rengarenk.
Bakın farklı farklı renkleri de var. Desenleri de farklı.
Tabaklarında da indirim var arkadaşlar. Bak elli liradan otuz yedi buçuğa inmiş. Gayet de güzeller. Şunların güzelliklerine bayıldım arkadaşlar. Sizler de beğendiniz mi? Bizlere yorum olarak yazarsanız seviniriz. Şöyle bak çay seti bulduk gene. altı kişilik arkadaşlar. iki yüz on T L'ymiş fiyatı.
Paşa Bahçe'ninmiş bu arada. Bak şöyle göstereyim etiketini de.
Kahve fincan seti var arkadaşlar. Bunun fiyatı da seksen T L. Şöyle arkadaşlar servis tabağı bulduk. üç, üç tanesi iki yüz on T L. Bak çok güzel bunlar da. Şöyle cam kaseler bulduk arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Altılı yüz iki liraymış arkadaşlar. Tabaklar altılı arkadaşlar iki yüz kırk T L'ymiş yemek tabağı. Fincanlar da arkadaşlar üç yüz otuz beş T L'ymiş. Bak şöyle altı kişilik harika. Bayıldım bunlara. Fiyatı da uygun arkadaşlar.
Bak bu da güzelmiş de bunun fiyatı yok. Var mı?
Onun fiyatı yok.
Yok.
Fincan takımı var arkadaşlar altı kişilik. Bunun fiyatı da üç yüz T L'ymiş. Bak çok güzel bunlar, sade bir takım. Sizler de beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle çok değişik kaseler bulduk. altı tane arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Fiyatı da yüz yirmi beş T L'ymiş. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzeller.
Bu, bu kavanozlar da altmış beş liraymış arkadaşlar.
Bak bunlar da çok güzel.
Ay yok, onun fiyatı değilmiş ya, pardon.
Şöyle arkadaşlar bak bunlar da kampanyada otuz iki liradan yirmi T L'ye düşmüş. Şu tabaklar, yemek tabakları çok uygun arkadaşlar bunlar. Bunlar ihtiyacınız varsa hemen alın.
Bunlar da arkadaşlar pasta seti, şöyle size gösterelim. Bunun fiyatı da beş yüz otuz T L. Bunları gösterelim size. altı kişilik üç yüz on T L'ymiş bak fiyatı. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız?
Şöyle gösterelim yakından. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar başka neler varmış? Gelin bakalım şöyle. Bak şunlar da iki yüz on liraymış bu kaseler. Çok güzel değil mi cam?
Ay çok güzel onlar. Altılı.
Hı hı, bak farklı rengi de var. Şu yandaki rengi daha güzel.
Aa, sarısına bayıldım. Şöyle cam şeye geldik arkadaşlar. Pasta takımı. Bu da yedi, e, yedi parça üç yüz altmış liraymış.
Ama çok güzel. Şunun şeylerine bakar mısın?
Aa, harika arkadaşlar.
Bu da üç yüz on dokuz liraymış. Bu da yine çay seti. Bak hem böyle şeyi var, çay bardağı var, çay altlığı var. Bir de pasta tabağı var. Bak kaç tane par- on sekiz parça olması lazım sanırım. Bak bunun farklı şeyi de var, deseni, farklı rengi. Çok güzelmiş.
Ben sevdim bunları. Sizler sevdiniz mi arkadaşlar? Yorum bekliyoruz sizden bol bol.
Tam çay saati takımı.
Şöyle altılı fincan takımı arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da güzel, uygun. dört yüz yirmi beş T L'ymiş bak bu. Şeklini de beğendim ben bunun. Değişik bir ürün. Siz
Bak burada farklı farklı desenler de var. Bu da beş yüz yirmi beş liraymış anne.
Bak o da çok güzel. Canlı bir rengi var.
Bu da dört yüz yirmi beş lira.
Size şöyle teker teker gösterelim.
İkili ayaklı bardak var arkadaşlar. Dondurma olarak kullanılabilir. Bunu demin göstermiştim. Fiyatını buldum. seksen liraymış.
Yorgan bulduk arkadaşlar. Çift kişilik iki yüz on beş T L. Bu da indirime girmiş. Değişik bir fincan takımı bulduk. Çok güzel, pembiş pembiş. Bunun fiyatı da altı yüz on T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Fiyatı da burada.
Gerçekten çok güzel. Gold ve pembe karışımı arasında. Bak şunları da göstereyim. Farklı farklı modeller var burada. Çok güzel fincan modelleri var. Gelip bakabilirsiniz.
Şöyle arkadaşlar bu şişelerde yetmiş T L'ymiş. Saklama kaplarına bayıldım arkadaşlar. kırk T L'ymiş bunlar da. Bak renk renk var arkadaşlar. Hangisini beğenirseniz. Şöyle mataralar var arkadaşlar. Bak bunlar otuz T L'ymiş. Bunlar küçük diye geçiyor. Biraz şöyle bir bakalım.
Bunlar altmış lira. Bir de şurada da en büyük boyu var.
Hı hı.
Bak bunlar da yüz liraymış. Evet arkadaşlar, biz şimdi Başak Park'tan eve geldik. Çok güzel şeyler aldık. Çok güzel indirimli bir mağaza turu yaptık. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok anlamlı. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen bizleri yalnız başımıza bırakmayın. Bizlere destek olun. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Biz de bu güzel uygun fiyatları görünce bir şeyler aldık. Onları göstermek istiyoruz sizlere.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey hatırlatayım size. Abone olmak da ücretsizdir. Hani abone olmanızı da bekliyoruz.
Biz büyük bir aile olduk. Ailemizi büyütmek istiyoruz sizlerin sayesinde tabii ki. Şöyle bak, aldığımız şeyleri bir size göstereyim. Ee, şöyle. Bak çok güzel ama bunları beğendim ben. Çok güzel. Fiyatları da uygun arkadaşlar. Bunların fiyatlarını videoda söyledik değil mi?
Hı hı, söyledik söyledik.
Şimdi ben hatırlayamadım da. Şöyle bak. Şöyle bir de bu rengini aldım arkadaşlar. Şöyle mesela.
Pembeyle yeşil aldık. Çok güzel.
Hı hı, çok güzel. Bayıldım ben bunlara. Mesela bunlara bir şeyler koyup kahvaltılık veya başka çerez merez her şey.
Hı hı. Her şeyi koyuyoruz. Zeytin, peynir.
Şöyle üstü toz olmaz koyduğumuz şeylerin. Şöyle bir tane de kova aldık arkadaşlar. Bu kovayı da beğendim ben, orada alayım dedim. Bak şöyle. Bugünkü alışverişimiz arkadaşlar bu kadardı. Bunları al-, aldık yani. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi? Biz beğenerek aldık. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sizlerin sayesinde biz buralara kadar geldik, yükseldik. Ee, büyük bir aile olduk. Ee, bu şekilde arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar esen kalın. Kanalımızda kalın. Görüşmek üzere.